Selamlar arkadaşlar, DoctorFUT kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda L1 Speed Boost hakkında konuşacağız. Bu konuşacağımız rehber de çok etkili. Öncelikle hangi oyuncularla daha iyi yaparsınız özelliklerden bahsedeceğim. Ondan sonra hareketin nasıl yapıldığıyla ilgili konuşacağız. Videoyu beğenip lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Birçok izleyicim abone değil hala maalesef. 2 saniyenizi ayırıp abone olursanız çok mutlu olurum. Haydi başlayalım. Öncelikle hangi oyuncularla L1 Speed Boost'u daha iyi yaparsınız onu konuşacağım. Şimdi Kylian Mbappe'nin profilindeyiz. Mbappe ile neden L1 Speed Boost'u daha iyi yaparız onu anlatacağım. L1 Speed Boost'u çok iyi yapabilmeniz için öncelikle kullanacağınız oyuncunun hızı çok yüksek olacak. Bunu detaylandırdığımızda ise hızlanmanın çok yüksek olması lazım. Çünkü L1 Speed Boost'u yaptığınızda oyuncunuz bir anda maksimum hızına çıkıyor. Buraya geldiğimizde ise neye dikkat etmemiz gerekiyor? Çeviklik, reaksiyon ve dribbling özelliğinin yüksek olması gerekiyor. Bu özellikler yüksek olduğunda oyuncunuz L1 Speed Boost yaptığınızda daha hızlı tepki verir. Onun dışında ise bir oyuncunuzun her zaman söylediğim gibi body type'ı iyi olmalı. Mbappe'nin body type'ı unique, kendine has bir body type'ı olduğu için L1 Speed Boost yaptığınızda kendine has bir dribbling olduğundan dolayı hızlı cevap verecektir size. Bir sonraki profilimizi inceleyecek olursak Neymar'ın profilindeyiz. Neymar'da da dikkat çeken özellik ne? Mbappe'de bahsettiğimiz gibi hızlanması yüksek. Hızlanmasının dışında çeviklik yüksek, reaksiyon yüksek ve dribbling özelliği çok yüksek. Neymar'la da L1 Speed Boost yaptığınızda çok güzel reaksiyon veren oyunculardan bir tanesi. Body type'ı da onun dışında kendine has bir body type'ı var. Body type'ta Neymar yazıyor. Bir başka oyuncu inceleyecek olursak Vinicius Junior. Vinicius Junior'ın bütün hız özellikleri 99 olduğu için L1 Speed Boost yaptığınızda çok güzel tepki alırsın. Onun dışında çeviklik ve dribbling özelliği de çok yüksek Vinicius Junior'da. Bunları kullandığınızda Vinicius Junior'la çok güzel tepki alırsınız. Şimdi hareketimizin nasıl yapıldığından bahsedelim. Neymar'lıyız. L1 Speed Boost iki aşamada yapılıyor. L1 tuşuna bastığınızda oyuncunuz şöyle bir dribbling hareketine girer. Şu şekilde bir animasyona giriyor. Bu her oyuncuda olacak bir animasyon. Bu L1 Speed Boost'unu bu şekilde yaparken bir anda elinizi çekip koşmak istediğiniz yöne doğru koşu tuşuyla beraber iterseniz oyuncunuz maksimum hıza ulaşır. L1 Speed Boost'u bu şekilde yapılıyor. Hemen nasıl yapıldığını bir daha gösterelim. L1'e basıp dribbling yaparken elinizi çekip bir anda koşu tuşuna basacaksınız. Neymar bu şekilde maksimum hızına ulaşacaktır. Bunu her oyuncuyla yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi size gösterdiğim özelliklerin yüksek olması çok önemli. Çünkü o özellikler ne kadar yüksek olursa oyuncunuz L1 Speed Boost'u o kadar hızlı yapar. Mesela Raul'da yapalım. Raul var. Raul Prime kartı bu. Raul'la bir deneyelim. Aradaki farkı anlayacaksınız. Raul'la yapıyorum. Raul'un Speed Boost'u da güzel ama Neymar kadar hızlı yapmıyor dikkat ederseniz. Neymar'la bir daha gösterelim.
Evet, L1 Speed Boost bu şekilde yapılıyor. Tekrar özetleyecek olursak L1 tuşuna basarken analogla hareket ederken bir anda elinizi L1 tuşundan çekip koşu tuşunuza basıp koşacaksınız gitmek istediğiniz yöne doğru. Evet arkadaşlar, Division maçındayız. Hareketin nasıl yapıldığını daha iyi anlamanız adına maç içinde size örneklerle göstereceğim. Vinicius Junior'dayım. Speed Boost'umuzu yaptık. Bir daha yapalım. Güzel sıyrıldık. Geri oynayalım. Güzel bir gol attık. Burada önemli olan neydi? Vinicius'la kenarlardan içeri girmek istediğimiz için Speed Boost'u kenarlarda yaptık. Çok da güzel oyunu açtık ve içeri girdik. Neresileyim? Speed Boost'u yaptık. Boşluk arıyorum. Yine yaptık. Çok güzeldi. Güzel. Yine yaptık. Boşluklara yapacaksınız. Küçük boşluklar gördüğünüz anda oralara L1 Speed Boost'u yapacaksınız. Kenara açılmam gerekiyor mesela. Şu boşluğa. Güzel girdik yine. Güzel bir speed boost yaptık. Her zaman boşluklara doğru yapacaksınız. Çünkü oyuncunuz ani hızlanma yaptığı için boşluklara doğru koşu atmazsanız topu kaptırırsınız. Mesela şurası boşluk. Şuraya koştunuz. Devam ediyorum. Yine boşluğu bulduk. Güzel faulü aldık. Maalesef rakibimiz oyundan çıktı. Yeni bir maça girmek zorundayız. Boşluğa doğru koşumuzu attık. Yine boşluğa doğru speed boost'umuzu kullandık. Bu hareketi şu anda Gold Vinicius Junior'la yapıyorum. Eğer sizde daha yüksek bir versiyonu varsa bundan daha iyi bir şekilde yapacaksınız zaten. Yine speed boost'umuzu yaptık. Pasımızı oynadık. Güzel yaptık. Boşluğa doğru L1 speed boost'umuzu yapıyoruz. Boşluğa doğru geçtik. Boşluğa doğru speed boost'umuzu yaptık. Boşluğa doğru speed boost'u yapacağız. Çok güzel sıyrıldık. Güzel içeri girdik speed boost'la. Sonra girdik speed boost'la içeri girdik. Güzel bir gol attık. Kenarlardan içeri girerken gerçekten çok etkili. Oyuncunuz anlık patlama yapıyor ve kısa sürede maksimum hızına ulaşıyor. Topu da fazla aşmıyor aslında. Küçük boşluklar gördüğünüz anda yapmanız gerekiyor ondan dolayı. Kenara koşu attık, çok iyi.
Speed boost'umuzu yaptık. Neresi de çok güzel yapıyor. Neresinin özel kartı bu. Boşluğa yaptık. Çok güzel sıyrıldık. Güzel bir gol attık. Ceza sahası içine girerken kullandık genelde ve saydığım özelliklere sahip oyunculara sahipseniz gerçekten anlık durdurması çok zor oluyor. Rakip sizi durdurana kadar siz o sürede içeri girip hamlenizi yapmış oluyorsunuz. Bu arada bu rakibimiz de oyundan çıktı. Evet, özete gelecek olursak öncelikle L1 Speed Boost hangi oyuncularla iyi yaparız demiştik. L1 Speed Boost'u hızlanması yüksek olan, dribbling özelliklerinde özellikle çeviklik, reaksiyon ve dribbling özelliği yüksek olan oyuncularda. Onun dışında body type da çok önemli demiştik. Kendine has body type olan, kendine has dribbling'i olan oyuncular daha iyi yapar bunu demiştik. Size anlattığım bu rehberi kullanırken o profilde oyuncular kullanın ve o profildeki oyuncularla bunu deneyin. Çevikliği düşük, hızlanması düşük oyuncularla bunu kullanırsanız top kaybı yaşayabilirsiniz. Size saydığım profildeki oyuncularla kullanmaya çalışın bunu. Onun dışında oyun içinde nerelerde kullandık bunu? Ceza sahasına girerken kullandık. Rakip bekler herhangi bir kenarı kapattığında bıraktığı boşluklara doğru speed boost yaptığınızda rakip bekleri nasıl geçebileceğimizi gördünüz. Onun dışında ceza sahasına girerken anlık speed boost kullanıp kendimize pas açısı yarattığımız anlar da oldu. Saniyelik bir hareket olduğu için rakibiniz eğer beklemiyorsa onu, siz rakibinizi hızlı bir şekilde geçip hamlenizi yapabiliyorsunuz. Bu hareketi ilk defa kullanıyorsanız Squad Battles'ta veya antrenman bölümünde iyice pratik yapıp hareketin mantığını çözdükten sonra kullanmaya başlayın. Bir anda maça girip kullanırsanız hata yapmanıza sebep olabilir. Gereksiz top kayıpları yapmamak adına dediğim gibi pratiklerinizi yaptıktan sonra bunu maç içerisinde deneyin. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım bilgilendirici olmuştur. Videonun başında da dediğim gibi izleyicilerimin birçoğu abone değil maalesef. Abone olursanız çok mutlu olurum. Videolarımız her gün gelmeye devam edecek. Takipte kalıp bana destek olmanız yeterli benim için. Herhangi bir sorunuz olursa videoya yorum olarak belirtebilirsiniz. Twitch veya diğer platformlardan bana ulaşıp sorularınızı da sorabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Shakes. How much can I take?